Ee, çok heyecanlıyım aslında. Eko olmasa da bir anksiyetem olduğunu söyleyebilirim belki de. İlk kez konuşmuyorum biliyorum ama e, ilk kez bu gruba konuşuyor olacağım. Onun için bakalım dilim nerelere dönecek bilemiyorum. Evet, bugünkü konumuz sürdürülebilirlik ve psikoloji dedik aslında. Neresinde e, var? Ne kadar çok duyar olduk son zamanlarda bu kavramı, özellikle sürdürülebilirlik aslında ne, management dediğimiz ya da e, bir şeyin devamlılığını sağlamak ve şimdi taşı kaldırsanız altından o çıkıyor gerçekten de ve şimdi son zamanlarda çok büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Dünya hızla dönüyor ve biz de dünyaya uyum sağlamaya çalışıyoruz. Fakat bir yerde bedenimiz koştururken ruhumuz onu yakalayamıyor. Onu yakalayabilmek için, onları eşleştirebilmek için bir durmak ve bir nefes almak gerekiyor. Bu da son zamanlarda önerilen başka kavramlardan bir tanesi psikoloji anlamında söylediğimizde. Peki bunu ne kadar yapabiliriz, ne kadar uygulayabiliriz? İnsan bütünsel bir varlık ve tamamen çevrenin bir parçası. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz diye bir ibare vardır ya. Ya da hepimiz hiçlikten ibaretiz der Mevlana Celaleddin Rumi. Aslında Anadolu felsefeci, Anadolu düşünürlerine baktığınızda da, bilime baktığınızda da o kadar ortaklıklar var ki söyledikleri şeyin arasında. Ve biz maalesef ki çoğu zaman göz ardı ediyoruz. Yani bir şeyleri kaçırıyoruz çünkü zihnimiz hiçbir zaman o anda değil. İşte böyle zamanlarda bir sarsıp kendine getirmeye çalışıyoruz kendimizi ya da insanları belki. Bu anlamda da iş biraz daha bizlere, akademisyenlere düşüyor. Ben bir taraftan akademisyen ve çok sevdiğim e, mesleğimi yaparken bir taraftan da aslında toplumu bilinçlendirmeye, sosyal sorumluluk projeleri yapmaya çalışıyorum. İşte burada olmamın sebebi bu. İlker Bey'le çok güzel bir karşılaşma. Ee, yaratılış esnasında diyor Mevlana Celaleddin Rumi, ortak enerjiler birlikte yaratılır ama sonra başkalarına da faydalı olsun diye savrulur gider. Sonra vesileler gerekir onların tekrar bir araya gelebilmesi için. Öyle bir zamandı belki karşılaşmamız ve şu anda sizlerle karşılaşmamız da bence öyle bir zaman. Ve bugünkü konumuz, çok fazla zamanım yok. Uçağa yetişecek olanlar varmış. Bunlardan birisi de benim. Ve bugünkü konumuzu, o kadar uzun konuya, o kadar yüzyıllara dayanmış bir konuyu çok kısa zamanda e, aktarmaya çalışacağım. Naçizane araştırdıklarım ve bildiklerimle bir taraftan bilimsel arka planını, bir taraftan insani boyutunu, o ruhsal boyutunu aktarmaya çalışacağım. Ama ben bir psikodramatistim aynı zamanda. Bizde denir ki konuşma, yap. Onun için sizi bir uygulamaya davet edeceğim şimdi. Belki biraz daha farkına varma, belki biraz daha içselleştirme şansımız olabilir diye. Hiç denediniz mi bilmiyorum. Hiç duydun, duymuşsunuzdur tabii ki mindfulness yaklaşımını. Fark andalık diyorum ben kendisine. Fark et, anda kal.
Kelimelerinin birleşimiyle birlikte. Bunun için aslında nefes almaya götürüyor bizi. Yani bir varoluş hikayesine götürüyor bizi. Çok bilmediğimiz bir şey değil bir taraftan ama farkında olmadığımız bir şey. Fark anda olmadığımız bir şey. Onun için şimdi sizi birkaç dakikalık küçük bir uygulamaya davet edeceğim. Bunun için diyorum ki beden duruşumuz hayata karşı duruşumuzu temsil eder. Bazen dimdik dururuz hayata karşı, bazen jel kıvamında. Jel olduğumuzda aslında akar geçer, birilerinin bizi yönetmesini ya da birilerinin bize şekil vermesini hazır bekleriz. Oysa tam tersi bir dağ olduğunu düşündüğümüzde içimizde hayata karşı duruşumuz da tam bu şekildedir, güvenli. Dolayısıyla şimdi sizi bir dağ olmaya davet edeceğim. Çiçek olun derlerdi bize, onun gibi değil. <laughs> Ayaklarınızın ikisini de mümkünse yere bırakmanızı rica ediyorum. Sırtınızı mümkünse dikleştirip, rahatınızı bozmadan aslında ama içinizde bir dağ varmış gibi. Bir dağ hayal edin. Son zamanlarda gördüğünüz ihtişamlı bir dağ olabilir bu. Ya da hayalini kurduğunuz bir dağ olabilir. İçinizde böyle bir dağ olduğunu düşünün. Bedeninizde. Yeryüzüne sımsıkı tutunmuş tabanıyla, tıpkı bizim ayaklarımızla yaşama tutunduğumuz gibi aslında. Yaşamaya tutunduğumuz gibi. Ve bedeninizdeki kıvrımlar bu dağın kıvrımları olduğunu hayal edin ve başı, başınız zirvesi. Şimdi eğer sizi rahatsız etmezse bu imgelemi biraz daha zihninize çekebilmek için gözlerinizi hafifçe kapatabilirsiniz. Ya da bundan çok hoşlanmıyorsanız kısabilir, belki önünüze bakabilirsiniz. Ve belki ilk kez aslında aldığımız onlarca nefesten bir tanesi ama burada bugün ilk kez belki de derin bir nefes alalım mı beraber? Mümkünse burnumuzdan. Aldığımız nefesin bedenimizde yayılışını hissedelim. Masmavi bir nefes gibi. Kutuplardan esen, okyanustan gelen bir nefes gibi. Derin bir nefes alalım. Usulca verirken nefesimizi bir dağ hayal edin şimdi zihninizde. O mağrur, ihtişamlı dağı bedeninizde hissedin. Tıpkı yaşam olayları gibidir doğa olayları. Bazı şeyleri değiştiremeyiz kısa vadede. Bazı şeyleri değiştirebiliriz. Gelir gider. Bu bir hiçliktir der yine Mevlana Celaleddin. Bunu dolduran bizleriz aslında. Nasıl yaşadığımızla bağlantılı olarak. Şimdi bu dağın etrafında bir kış mevsimi olduğunu hayal edin. Her yer buza kesmiş. Canlı belirtisi azalmış. Hepsi inlerine kaçmış belki.
Yaşam görünmüyor, sessiz ve hoyrat rüzgarlar esiyor. Tıpkı yaşam gibi. Hayatımızda bazen böyle zamanlar vardır ya. Ama biliriz ki bahar olmak kışın riskini kabul etmek demekmiş. Sonra yavaş yavaş bahar gelir yeniden. Küçük canlılar inlerinden çıkar, yaşam yeniden gösterir kendini. Ağaçlar tomurcuklanır, çiçek açar sonra. Kuşlar eşlik eder rüzgar sesine. Derin bir nefes alalım. Usulca verirken nefesimizi aslında mevsimlerin nasıl da geçtiğini ama dağın öylece mağrur, dimdik durduğunu görürüz bu dağın etrafında. Ve tekrar derin bir nefes alıp şimdi içinizdeki dağla birlikte bu imgelemle yeniden buraya, salona dönebilirsiniz. Ve aslında farkındalık dediğimiz şey, bütünsel farkındalık dediğimiz şey, doğanın bize yaptığı ve bizim ona yaptığımızla çok örtüştürür birbirini. Doğa mesaj vermeye çalışıyor, alabilene diyorum ben. Post pandemi dönemini yaşadığımız şu günlerde hatırlarız değil mi o günleri? İki sene önce, iki buçuk, üç sene önce. Doğa mesajını bize fazlasıyla verdi o sırada ve tehdit de aslında Covid on dokuz döneminden bahsediyorum. Dünya hızlıca dönmeye devam ederken bir anda durdu. Bir anda bir haber geldi ve herkesin evine kapanması gerekiyordu. Yavaşlaması gerekiyordu, bedenine bakması gerekiyordu. Çünkü bedenimizin ev sahibi olduğunu söylemeye çalışıyordu. Ve aslında bizi en ciddi durumda tehdit etti. Herhangi bir uzvumuzu kaybetmekten ziyade yaşamımızı kaybetmek nefesle. Varoluşumuz ciğerlerimizin gelişmesiyle başlar. Aslında bu da nefesin kendisidir. Çünkü bir başka bedenin içinde bir ben olabilmek için dokuz ay on gün boyunca kalırız. Ve bu süre içinde eğer otuz yedinci otuz altıncı haftadan önce dünyaya gelirsek yaşayamayız. Çünkü ciğerlerimiz henüz gelişmemiştir. Kendi bedenimizde ben olmaya hazır değildir. Ancak ondan sonra çıkarsak yaşamda var olabiliriz kendimizle birlikte ve doğa. Doğanın getirisiyle birlikte bu da. Ve Covid on dokuzda tam da bununla tehdit etti bizi.
Etrafımıza bakmayı, kendimize bakmayı öğretmeye çalıştı. Ve bundan sonra zaten bundan öncesinde de ola gelen olaylar fakat farkındalığımızın bu kadar yüksek olmadığı durumlarla birlikte ciddiyetini korumaya başladı, ciddiyetini göstermeye başladı. O biter gibi oldu, başka şeyler çıktı. Şimdi influenzalardan bahsediliyor. Aslında bitmek bilmeyen Covid'in devamı gibi. Ya da yangınlar çıktı ondan sonra, sel felaketleri çıktı ondan sonra. Meteorun düşmesi gerekmiyor bir taraftan baktığımızda. Doğa bir şeyler söylemeye çalışıyor bize. Biz zannediyoruz ki farkındalıksız olarak biz bir şeyler yaptığımızda, doğa bunu mesela bir çöp attığımızda, doğa bunu kendisi yok edecek ve tekrar oluşacak. Doğa bunu yapmaya hazır, evet. Ama uzun vadede zarar verdiğimizin farkında değiliz aslında. Şimdiye kadar dünyayı nasıl bu hale getirdiysek burada bir durup kendimize gelip buradan sonraki dönemde dünyayı eski haline getirebiliriz diye düşünüyorum. Biz bu zamana kadar getiren biz olduğumuza göre bundan sonrakini de biz düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Ve bununla birlikte bazı kişilerin daha hassas, bazılarının daha az duyarlı olduğunu biliyoruz. İnsan kişisi birbirinden farklı yaratılış özelliklerine sahip bireysel farklılıklarla oluşur. Her kişinin doğumla birlikte getirdiği karakteristik özellikler vardır. Evet, bazılarımız daha hassasızdır, bazılarımız daha depresif, bazılarımız daha umutlu, bazılarımız daha kaygılı. Ve doğayla birleşen bir psikoloji kavramı çıktı ortaya. Yani aslında doğa dönüştürüyor ve bize yeni kelimeler türetmemizi bile sağlıyor. Duydunuz mu? Eko-anksiyete dediğimiz bir kavram. Anksiyete, korkudan farklı olarak çokça çalışılan bir kavramdır, konudur, tem, e, e, terimdir bizim alanda. Korkuyla kaygı arasındaki ayrıma baktığımızda çok da kolay anlaşılır aslında ne olduğu. Korku varoluşsal bir tehdittir. O anda olan bir duruma karşı bedenin verdiği sinyal. Mesela bir meteor düştüğünü ya da bir deprem olduğunu hissettiğimiz anda yaşadığımız duygu, bedenimizin verdiği sinyal korkudur. Fakat henüz olmamış, olacağından şüphelendiğimiz ve bununla ilgili kurduğumuz senaryolara karşı bedenimizin verdiği tepkilere anksiyete, kaygı diyoruz. Çok üzgünüm ki eğer kaygı duymazsak, anksiyetemiz olmazsa belli bir seviyede doğa bize fazlasıyla karşılığını verecek ve belki de daha zor durumlara sokulacağız.
Fakat yüksek düzeyde anksiyetenin de çok fazla getirisi yok. Çünkü şimdilerde e, çokça çalışılan konulardan bir tanesi. Bahçeşehir Üniversitesi yine bu konuda bir e, öncülük gösterdi. Sevgili Hande bizimle birlikte şimdi doktora tezinde bu konuyu çalışıyor. Ben de Hande'nin doktora jürisiyim. Hande'nin e, te- tez önerisini aldığımda ah hay Allah filan dedim. Evet, doğa bize yeni kavramlar çıkarttırıyor. Mesela e, geçtiğimiz yıl Amerika'ya giderken yaşadığım bir duygu vardı. Amerika'ya gittiğimde bunun duygusal sıkışmışlık olduğunu öğrendim. Emotional trap denilen bir durum. Panik atağın çok benzeri bir şekilde ciğerlerinizle tehdit ediyor. Yine nefes alamıyorsunuz, kalbiniz atmaya başlıyor, kalp krizi mi geçiriyorum diye bakıyorsunuz. Anksiyetenin tepkili şey, e, sinyalleri de benzerdir aslında. Bir felaket oluşacağına ilişkin senaryolar oluşturmak ve bu gerçekmiş gibi algılayarak bedenin buna sinyaller vermesi, kalbin hızlı hızlı çarpması, ellerin terlemesi, soğuk soğuk, e, nefesinizin hızlanması, zihnimizi odaklayamamız gibi durumlar. A P A bunu ekoanksiyete olarak açıklıyor. Yani ekolojigillerden eko, psikolojigillerden anksiyete kavramların birleşimi olarak ifade ediyor ve literatüre girmiş durumda ve çokça çalışılan konulardan biri ve eminim daha sonra daha çok çalışılacak, biraz daha toplumu bilinçlendirmek için belki bu sorumluluk projelerini artırabilmek için gerekli olanlardan bir tanesi. Bir hastalık mı diye bakıyoruz literatürde buna, bir patolojik bir durum mu? Henüz değil neyse ki ama bence olabilir eğer hal durum bu şekilde, vaziyet bu şekilde devam ederse. Bir duygu durumu olarak tarifleniyor. Henüz D S M dört tanı kriterlerine ya da beş tanı kriterlerine girmemiş. Yani işte bir e, travma sonrası stres bozukluğuna benzer tepkiler gösteriyor olunsa da henüz tam olarak bir hastalık olarak e, tariflenmiyor. Peki neler oluyor böyle bir durumda? Kimlerde oluyor? Kaygının belli bir seviyesi her zaman için çok iyidir. Hep söyleriz ya mesela sınavlara girmeden önce de ya da bir e, işte uçağa gitmeden önce de kaçırma olasılığımızı düşünerek önlem alırız. Ya bu optimum seviyede önemli. Tıpkı ekoanksiyetede olduğu gibi. Fakat bunun ileri boyutuna taşıdığınızda yaşamınızı idame ettirmenizi durdurduğunda, engellediğinde işte o zaman faydalı olarak değerlendiremeyeceğiniz bir durum haline gelir. Onun için bunun farkına varmak ve bunun için önlemler almak gerekiyor diye söylüyor literatür ve e, araştırmacılar bununla ilgili olarak.
Kimlerde daha çok olabilir diye baktığımızda halihazırda umudu, bu biraz işte çocukluk yaşantıları, aile yaşantılarıyla bağlantılı olarak halihazırda umut düzeyi düşük olanlarda, daha depresif olanlarda, e, kırsal kesimde yaşayanlarda maalesef ki ve e, hayatlarını doğaya tamamen bağlı olarak yürütenlerde. Mesela yapılan araştırmalar e, sıcaklık ve kuraklığın artışından sonra küresel ısınmanın sonucu olarak çiftçilerin intihar oranlarının arttığını göstermiş. Çünkü geleceğe dair umut aslında intihar dediğimiz şey sadece bir şeyle açıklanabilen bir şey, durum değil ama umudunu kaybetmek demek, ertesi gün uyanmaya nedeninizin olmaması demek aslında yaşamanın amacını kaybetmek demek. Dolayısıyla bizi yavaş yavaş o taraflara götürüyor olmak demek. Peki bunun için neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. Toplumun farklı kesimlerinde farklı mesleklere sahip ya da farklı roller adı edinmiş kişiler var. Bunlardan bazıları bizleriz şu anda burada olduğumuza göre. Dolayısıyla öncelikle belki daha fazla sosyal sorumluluk projeleri yürütüp daha çok bilinçlendirme çalışmaları yapabiliriz. Ama bunun için öncelikle kendimizin bilinçli olması gerekiyor. Yine yapılan bir araştırmada e, ekolojik dengeyi korumak için ne yapardınız, ne yapmak isterdiniz ya da neler olurdu diye sorduğunda yüzde yetmişi zannedersem enerji kullanımını azaltırım diye söylemiş. Yüzde kırk beşi markaları söylemiş. Çünkü genellikle bildiğimiz ne? Elektrik, su, enerjinin çok, yani ekoloji sadece bununla birlikteymiş, bununla bağlantılıymış gibi görülüyor. Diğeri de markalar. Evet, bağlantısız değil tabii ki ama sadece bu değil. Kadınlarla erkekler arasında bir e, ayrım var mı diye bakılmış. Var mı sizce? Kadınlar mı daha hassas, erkekler mi daha hassas? <laughs> Böyle duygusal şeyler genellikle kadınlarla eşleştiriliyor ama erkekler yüzde otuz sekizi aslında evet bu konuda daha e, bir şeyler yapılabileceğini, hassas olduğunu ortaya koyuyor. Bu tip çalışmaların artmasının, bu tip e, konuşmaların, bu tip bilinçlendirme çalışmalarının artmasının biraz olsun bunu dengeleyebileceğinizi e, gösteriyor şimdiye kadar yapılan araştırma bulguları da. Ve ben diyorum ki yavaş yavaş sözü burada tamamlayarak bence sorumluluk bizde. Tam da on dördüncü Kurumsal Sorumluluk Zirvesi'nde şu anda burada el birliğiyle diyorum ki hadi bakalım hep beraber başlayalım. Teşekkür ederim.